İsmail Bey, şimdi biz e, ilk etapta arsayı alıyoruz, kooperatif e, olarak arsayı alıyoruz. Sonrasında bunu bir müteahhite kat karşılığında veriyoruz. Sizin demin de söylediğiniz gibi aslında müteahhit neredeyse belli.
Evet. Hı hı.
Bu süreçlerin zamanlarını biraz, zaman sürelerini de biraz netleştirir misiniz? Tabii ki net olmayabilir ama en azından ne kadar sürebileceği alakalı yaklaşık.
Yaklaşık. E, arsa alımından sonra aşağı yukarı e, altı ay ila bir yıl e, ruhsat süreci e, sürecek muhtemelen. E, çünkü nitelikli bir proje olacağı için e, belki birden fazla mimari ofis çalışacak buraya. E, dolayısıyla her bir e, ofisten e, bir şeyler alarak e, en doğru projeye e, ulaşacağız. E, eş zamanlı olarak belediyedeki ruhsat süreçleri de e, devam edecektir. E, altı ay ila bir yıl içerisinde ruhsat alındıktan sonra e, bu ölçekte bir proje içinde yaklaşık e, üç yıllık bir inşaat süreci e, gerekecektir. E, tabii hani yeni teknolojiyle bu biraz daha kısaltılmaya çalışılır ama hani aşağı yukarı e, bu süre makul bir süre bu ölçekteki bir proje için. E, çünkü e, sadece yerin üstünde değil, yerin altında da bu projenin e, önemli bir alanı olacak. Çok ciddi işte otopark alanları ve e, diğer e, teknik alanlar e, gibi e, yerin altında da e, çalışmalar olacak. Dolayısıyla e, üç yıl gibi bir inşaat e, süresi öngörülebilir.